Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel Mutfağı'na hoş geldiniz. Ekmek gitmesini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar pasak çıktı diyelim. Bunlar hep temizlenecek. Bu ekmeği üç kişi ettiler. Bize, Rukiye'ye, Cansu'ya. İlkay'a da ettiler bilmiyorum. İlkay'a da herhalde bir şey ettiler. Bunlar bugün hep yıkanacak, kalkacak, temizlenecek. Tahtalar, şu eski minderler, bunları altlarına koyuyorlar. Şu sergiler, şu bezilyenleri hepsi bunlar yıkanacak. Evet arkadaşlar. Ekmeğe doldurdular maşallah diyelim.
He, kızlara, gelinlere, kızlara. Bu İlkay'ın ekmeği, Cansu'yla da ikisini bir kayacağım. İkisinin ununu bir yeledik. İkisininki de bu olacak.
Bunları akşam ettiler.
He.
Rukiye'nin bittikten sonra
Şöyle gelsin.
kendileri yaptılar. Komşuyu bulduk bir tane. Sultan komşuyu.
He, Cansu'yla İlkay'a da yoğurum ettik. Onlar sağlıktan geldi.
Annem de pişirdi.
He. Bu benim pişirdiğim de annem soğuk. Öte yanda. Bunu pişirmeyince şey etmedik. Onlar da dağılmadan hiç pişirdik ya. İyi oldu.
Ekmekler çok güzel oldu.
Evet.
Şu karşıdaki dünyayı ben çektim. O karşıdaki Rukiye'ninmiş arkadaşlar. Şu tek olan. Şu iki de bizim. Şu ortadakinin şu üçü de Cansu'yla İlkay'ın Birleştireceğim ikisini.
İlkay'a birleştireceğim. Yavrularıma birleştireceğim.
Ayağı toparlanmıyor mu?
Ne dersek iyi olur.
Altına bir şey sıkıştırmış şöyle kağıt gibi.
Yürü.
Toparlar gibi oluyor ya.
Yüksel ona bir kağıt getirsen. Onu kırılmadan onu. Maşallah.
Akşam içinde acık acemiler vardı.
Şunlar ayrı olabilir. Acemilerin ekmeği bura.
Çarşı karıştı bura.
Bura bir şey bulalım gelelim. Onu da şuraya koyalım.
Ne bulacağım bura?
Ne bulacak şey? Tahta. İki taş koyacak, tahta düzecek.
Evet arkadaşlar, bunun da altına bir şeyler koyduk. Azıcık duvara doğru yanaştırıyoruz.
Yanaştırma.
He. Heh.
Yine değmesin.
Değil hocam.
Şu depeden bir şey düşmesin. Düşerse ekmekleri mahveder.
Nere?
Şu depede var ya.
Şura mı?
Şu.
Yok canım değil mi?
Daha hani geliyor gibi bu yanda.
Hiç düşmedi o hinceden düşmeyince hiç düşmez.
İnşallah. Şarjım da bitiyor yine. Akşam takmadık. Bugün de şeyine uğraşıyorlar arkadaşlar. Evin pasağına ben de tapana gideceğim. Size de hayırlı cumalar. Bugün de cumanız mübarek olsun.
Cuma ne?
He. Cumadan sonra işte tapanı bitirebilir miyik?
Sen daha sürüşüne bağlı. Daha da sürersen kendin yani.
<coughs> Cuma olmadan tapana ayarlayayım. Hemen gideyim o zaman.
He. Çayımızı içseydik.
Geçiyor yapayım. Başlamıyor.
Hı?
Ekmek kaymaya başladın ya diyor.
He.
Biraz sonra da Rukiye geleceğimiş. Çocuğu okula götürdükten sonra.
Kaplar, kaşıklar da beraber yıkarız canım.
He. Onun üstüne bir şey koyun değil mi? Şöyle işitmesin arkaya.
He. Ayarım var mı? Çok var.
İyileşsin diye.
He. İnşallah. Bu anacığım pişirdi.
Değil mi?
He.
Anamın ellerine sağlık.
He, ellerine sağlık.
Aslında şu yana işitmişim. Şuradan düzeceğim bak.
Oradan alacağım yüksel de şöyle bir elime gelir ondan.
He. Ekmeğin bazısını düzgün açıyorlar. Acemiler de çevirdiğinde o da
Bunu da çevirmediler. Şu anda çevirdiler.
değil mi?
Bunu biz üç kişi Cansu çevirdi.
He, bunu. Bu düzgün olmuş ama.
Sultan komşum, Rukiye'm ben ettik.
Az daha kalk şu ucunu o yanına doğru.
Nereye? Şuraya mı?
Ha. Ha.
O zaman da oraya açıldı.
Evet arkadaşlar şöyle şarjım bittiydi. Bunlar eski ekmek mi yeni ekmek mi?
Yo yo yine kırılanlar, küçük olanlar şiştiydi karı.
He, bunlar israf olmasın diye.
Şuraların çevirdikleri biraz ufak oldu ya.
He.
İçinden şiştiydim. Onu da israf olmasın diye. Şunların da üstüne koymayayım diye kırdım. Şey ettim ama suladım. Koyacağım dondurucuya.
Şu iki bizim, şu da Rukiye'nin.
Evet.
Bunlar üstü örtecek.
Tül gelecek, evet.
Şunun da birinin üstünü biraz şu tarafa örtmüş. Biri Cansu'nun, biri de İlkay'ın. Buradan
Şu kaşığın birini büyürsen yüksel bana.
sulayıp sulayıp götürecekler.
Evet. O yanına şunu örttüm, onun üstüne de tül örtecek. Tamam.
Hah. Poşette o mu kalmış?
Elim şey, somun çörek koydular. Börek gelene börek, bir tane börek koyduk maşallah.
Böyle koydum, bir de biberlere koyduk ya ikişer ikişer.
He, biberlere koyduk. Olsun, hadi. Bakkalda dolu nasıl olsa.
Tadını nasıl iyi olmuş etmeyen.
Kahvaltı yapacak. Kahvaltıdan sonra bunlar
Ben acıktım. Akşam yine dedim.
buraları temizleyecekler.
Börek canım üstte dedi geri çaydım.
Herhalde buranın temizliği bir gün sürer.
Ne canım sürer. Daha çok iş var. Yine ekmeğe kaydık ha kırılmadan.
Tandır evi paklanacak.
Evet. Bunlar kırıkları öyle bütün bütün koyuyordum şimdi. Bunu biz yemeğine yiyiyoruz.
Ocalama şey yapmam onu ya.
Ocalama şundan yaparım. Buradan yaparım. İşte bunu sade böyle tatlı olur.
Çitlemeden iyi onu.
Evet.
Çitle yemeden mi etmek ya?
Ha?
Çitle yemeden mi diyor.
Yediler ilk ay götürdü kalanını. Ben onu götürün israf etmeyin yiyelim dedi. Ha.
Hepsini götürdüm.
Yaşadım biri duruyor beni de götürer. Haberim yok. Şu Hasan'ın evinde mi? Orada herhalde.
Sürüldü kız.
Var var. Birini götürdü.
O zaman bakalım bakalım arkadaşlar, kahvaltıda görüşürüz inşallah.
Gevreklerden yiyeyim israf olmasın diye. Bunlar yıkanacak oraya koyayım. Sıcak suyla kızların biri gelirse çiğneyip koy. Gelmezse kendim çiğnerim. Onlar iş görürken öte yanlar. Kim gelecek? Cansı var. Öyle işte şekerli börek istiyordu. Ona böyle giderip diye gelir. İşimizi görürük.
Şekerli börek mi ettiniz?
He. Tandır girip hallatma ona tabi börek dedim. Ta. Yok dedi çocuğum etme dedim. Ta saçı bozmasın dedim.
Allah Allah. Vites mi?
Hı hı.
<laughs> Hasta mısın? Neren ağrıyor?
Hı hı.
Neren ağrıyor?
Şuram ağrıyor.
Kafan.
Hı hı.
Getir öpeyim bu kafandan bir. Getir öpeyim de iyi olsun. Şurup içtin mi akşam?
Kız demiş. Hani adam vardı ya koltuğuydu.
Gördüğüm yerde.
Koltuklarıydı.
He, ne olmuş ona?
Doktora o zaman doktor var ya.
Kocaman doktor var. Doktora mı gittin?
Hı hı, o doktor benim. O adı benim doktor.
Ne tarif ediyor ki?
Hani kocaman bir doktor vardı ya, onun yanında kız varmış diyor ya. Hemşire mi var yanında, sekreterine mi var?
Ha, dün hastaneye gittiler ya ikisi.
Sekreterim var. Değil mi?
Adam dikmiş, kadın demiş kız. Tarla.
Küte gideceksin.
Hı hı.
Gerçek mi?
Oğlum hiç koysa sürer tarlamızı ne?
He ben süreyim.
Vallahi sürersin.
Tarlanızı süreyim ben.
He.
Seviyor mu? Sürmeyi.
Motoru seviyor babası.
Sen de ben de suyum suyum sen de.
Otur.
Oturun de.
Sen orada otur de. Beni bekledi.
Sürmeyi sever mi? Motora binmeyi sever mi?
Hı hı, ben süreyim.
Sen seviyorsun.
Kalkarım motoru.
Çalıştırabilir mi?
Sen çalıştıralım.
Ben çalıştırırım buna veririm.
Sana verip.
Ben de gideceğim. Gerçek diyorum.
Sen de öyle süren, sen de öyle süren.
Tünel bu hastaydı arkadaşlar. Birisi rahatsız biraz.
Gerçek diyorum ama gerçek.
Kurban olurum gerçek diyorsun dillerden sen.
Geç.
Döneceğim oradan süreceğim sonra.
Sen seviyorsun değil mi motorunu?
Gaza bassam he da döneceğim döneceğim yapacağım.
Tarlamızı sür gel, ekin olsun o da, tamam mı?
Tamam.
Büyüsen süren mi tarlaya giden mi?
Dedim.
Korkma mı?
Korkmam.
Büyüyeceksin ama değil mi?
Hı hı.
Süt içecek, büyüyecek baba söyle.
Sen mi gibisin?
Senin gibi büyüyecek.
Benim gibi büyüyeceksin.
Kim gibi büyüyecek?
Sen mi gibi?
Başka kim gibi büyüyeceksin? Kim uzun, kim uzun öyle?
He? Ay.
Hı?
Ay abim.
Onun gibi olacaksın he?
Hı hı.
Bu uzun boylu olmak istiyor bu.
Sonra traktör süreceğim değil mi?
Onun gibi olmak istiyor bu. Ben Ali abim gibi olmak istiyorum diyor. Ben diyor şey gibi olmam diyor.
Sen ne yiyorsun ya?
Ben de Yüksel'in Ömer'e şeyini yiyeyim, yumurtalı böreğini.
Hı hı. Gerçek Mekke'de değil mi?
Gerçek.
Yemek canım, ekmek.
Ekmek de yemek değildir yani. Çocuk biliyor ya.
He, yemek annen hinci getirecek.
O Mekke'de değil mi o?
Annen hazırlıyor. Babam da gelsin.
Börek değil mi?
He, börek. Nasıl biliyorsun böreğini Emre?
Tatlı değil mi o?
Tatlı.
Tatlı he.
3 yumurta.
Mekke tatlı değil mi?
Gitmeyen su işitme.
Annen sana 3 yumurta da etti Ömer'in büyüsün diye.
Evet arkadaşlar şöyle Cansu hazırlamış. Bir eski kalan biberleri sökmüş. Undan kızartmış, gitmiş, kızartma yapmış.
Yavaş lan. Tamam elim değil ki dedim.
Şuleyle ayıtladım o gün.
Ömer'e çikolata getirmiş.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler.
Hasan da bana beni erken kandırırlar diye kendi evine yatmış. Bunlar burada yattırır.
İyi oldu ya.
Ömer Yüksel,
Kaldırmadım.
Bana
Cansu.
Burada olsa çocuklardan sesinden uyanırdı.
Ömer erkenden ağladı.
Bak diyorum ya, erkenden uyanırdım.
Sizi uyandırır bunlar var ya yarın.
Ömer akşamdan 11 o burada yattılar. 11'de ekmekten 11'de ekmekten kalktılar.
Gerçi Yüksel saatten bile geri yatarlar.
sen koyamadın mı baba beni?
Hasan evine gitti. Bunlar da burada kaldı.
Gördüm ya, seni ben yatırdım ya annen gidip giderken.
Sabahın erkenden kalkıyor.
Hatırladın?
Hı hı.
Doktora gittik geldik ya beraber.
Hı hı.
Doktora yine vurma dedim.
Şöyle
Yine gittik gezdik değil mi?
zeytin var.
Eyvallah.
Helva var.
Katın mı çayınızı?
Çikolata var.
Kat bana.
Bizim turşumuz var. Gayrı kış yaklaştı.
He diyorlar zaten.
Yüksel abimin turşusu başlar kalan diyorlar.
Aa.
Bize senin turşu işi
Turşu da kutur kutur yiyor arkadaşlar.
Baba
nasıl?
Ama böyle bir turşu daha kursaydık Yüksel sevdim ben.
yemiyor. Baba yemiyor.
Dünya gidemedim, pazara gitseydim dünya.
Sirkeli olmuş ya. Şeye gidelim Salih'e. Aksaray'a.
Şaka yaptım burada.
Hı.
Orada çok olur.
Bak abim yaptı bunu.
He.
3 tane dolduralım 3 kattan.
Bu ne iş görüyor?
Bugün boşum ya. Cuma'ya gideceğim.
Bana ben de isterim.
Hepinize hayırlı cumalar arkadaşlar.
Cuma'nız
Bana ben de
Allah'ın
mübarek olsun dedi.
isterim.
rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
Amin.
Bana ben de isterim.
Ne istiyorsun bir tane?
Cuma'dan sonra gitsem diyorum şeye tapana.
Say say.
Bitiremem ki. Bitirir mi?
Bitireyim.
Ya o yana.
Bu da bitirelim diyor. Bak kendine göre.
Şu yana başlarım 2-3 tane yaparım. Yarın da ötekini yaparım.
Yapın bir daha verir mi hiç kadar?
Ne?
Hepsi yorulmayayım.
Biber yemem mi mesela?
Ne dersin?
Adamı yoruyorum otur.
Yo ben onları
Ne canım? Olsun sanki.
Cansu da yeni şeyle gelmiş.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Karnını yağıyor.
suyanıyım.
Aynen aynen demişim kendi mi?
Acı biberi yemem ben.
Annem.
Yiyormuş işte, kalan yiyor mu?
He, değil mi ki işte?
Vallahi yiyormuş.
Baba şunun biberi yemem.
Oturalım.
Şiirler giyiyor ya, şu ıhlara peynirler
Şunu yemem vallahi
Evet.
He.
ağzımı.
yiyor.
Akşam burada yaptım arkadaşlar ben.
Hasan Iğralı'ya götürsen biz de bir dimi daha alsak gelsek oradan böyle.
İşlerimiz bittikten sonra saat geçti.
Onlarınkinden yapsanız ondan
Bu mu hılara demiş?
<laughs> Onların demesinden he.
Onda işte böyle oluyor
Şu hılara demiş mi?
Yo bunun kırmızısı pek güzel benimki de.
bunlar. Al Ömer baba.
Ters mi giydim ki ben?
Yo. Dedim şeysi var.
O zaman bize afiyet
Elimle mi yediyor mu sen ya?
Bu demeye 10 sene ne oldu
olsun arkadaşlar.
Teşekkürler.
herhalde? Geçti daha.
Sağlam oluyor ama.
Bundan bir daha vardı da gittim kızıl dimi aldım geldim oturdan daha pişman olurum.
Ömer afiyet olsun.
Anne.
Sağ ol.
Aşkım.
Eskiden ben avazını biliyor musun?
He.
Annem avazı kalmıyor değil mi?
Yo, normal araba.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patatesi şöyle dünyaya gittiydim, patates çok bulunca Hasan'ı çağırdım. Motor getirdi. Motorda bize oynattı. Motorun aküsü bitmiş herhalde. Şunları geçen gün topladım. Şöyle ekmek gidecek diye. Bunlar şey demediler. Şunu da dün topladım. Motorundan topladım. Motosikletine sonra Hasan'ı salınacak. Şu patatesine şunu çocuklara vereceğim ben.
Güzel.
Hasan gelen ötekilere bölüştüreceğim bunları. Yine bizden alırlar yine. Bunları diyorum Cansu'ya vereceğim. Şunları şuna Cansu'ya, Rukiye'ye, Derman'a ilk ay fazla yemiyor, azıyordu.
Dermana.
Tekrardan selam mı vereyim?
İlk aylar az.
Baştan mı bu yoksa sabahki video mu?
Sabahki.
Sabah canım bu devam markası.
Ha.
He. Ne bulursak çekiyor işte ya izleyicilere.
Heyecan olsun.
Koy hayatı, koy hayatında ne olursa onu çekiyor işte.
Vlogumuz. He, neler yapıyoruz. Şimdi bunları seçeceğiz arkadaşlar. İrili ufaklı.
He.
Günletmek için bırakacağız. Bugün mü durur? Akşamüstü mü doldurur?
Yok canım götürsünüz.
Bugün dursun durmasın da.
Kurumuş bilene şey yok ki, yaş değil.
Bunu keseni içmeyeceğim. Sen kesek olur bir şey olmaz.
Keseyle dolduracak böyle he.
Kese dursun mu? Ben de bahçeden temizleyeceğim bizim
He öyle.
Yok
Öyle daha iyi
oradan.
yok, keseyle
olurmuş.
Aynı o zaman.
koydun mu şeysini gider mi olmuş?
Ha, iyi canım.
Vitamini.
Çiğdeken yıkan şeyden o zaman. Doğran.
Pörş mü olmuş kesekli olunca?
He. O
Seçe durun mu ne edelim?
Sıçradı. Orada güylemiz var, getir.
şey irilerini şöyle seç.
Kuzulukta güylek var.
Sen var ya seçe dur da buradan ben döküm. Sen kalk kalk gelme.
Yürü. Ben o zaman şey getireyim.
Torbalarım şunlar değil mi?
He.
Bunlar da bizim gübre arkadaşlar. 20 torbası benim.
Bunları koymadım içeriye.
Nail'de kaç aldı bilmiyorum. Kalan onun Nail'de 10 mu aldı, 12 mi aldı? Dur doldurayım da. O zaman ben bunları doldurayım. Cansu boşaltsın.
He, ben de döküm annem orada.
Leyla Sultan da irilerini şöyle irini ufağını seçsin. İrilerini kızartma şey yaparlar. Ufakları da patatese matatesini çöreğe yaparlar. Vallahi koy yerini patatesinden kalmaz. Daha tarlada koysan. Adam dünya bana diyor. Gülaş'ta diyor 30 dönüm yer koyduk diyor. Gidin orayı sürün de diyor toplan diyor. Ben dedim bu bize yeter amca dedim. Sağ olsun.
Allah razı olsun canım yeter.
He. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kasadan indirdim arkadaşlar şöyle.
Bak hele.
Maşallah nasıl büyümüşler.
Allah'a nasıl iyiymiş lan.
Çok güzel patates sarı sarı.
Adamların ellerine kollarına sağlık. Elleri kolları dert görmesin.
Allah.
Bizi her sene paketsiz koymuyorlar vallahi.
Allah razı olsun. Kendileri yapıyor, bizi de nasiplendiriyorlar arkadaşlar.
Daha adam çığırmış gel hurayı düşürün diye.
Dişini de değil, sökün de götürün daha.
Sakın da götürülmüş yazık.
Ben de inek tan olsa getirirdim
Tırmanları şey diye.
Adamlar da acıyor arkadaşlar yazık. Adam bir gelmedi diyor kaç lira 125 bin lira diyor ceyran parası geldi diyor.
Yemek.
Yazık.
Yazık.
Bunun elektriği, suyu, işçisi, aşçısı diyen
He.
Yok.
hesabı her şeyi onlar
Her
İlacı neye?
için
İlacı gübresi.
şey para kızım.
İlacı, gübresi, o.
Biz nasıl yemek veriyorsak bunlar da veriyor malımız olunca.
He canım. Biz şu kadar bahçeye bile ışık çürüsün, şitsin kıyamok.
Sıdalandık he.
Adamların koskoca tarlası.
Tarlayı aktarıyor, ikiliyor. Ondan sonra gübresi, suyu, ilacı.
He.
Daha bir de söktürmeye günlükçü.
Diyor mu? He, işçisi, aşçısı, yemeği, tokmağı, ekmeği, her şey onlara.
He. Zaten patatesciler diyor bu patates işi adam bir bakan batırır bir bakan diyor ondurur diyor.
Tabii canım.
Kaldırır yukarıya diyor. Ne mi?
Nasip işi, nasip. Nasip de yoksa her şekilde olmuyor.
Dünya Gülaş'ta, Evkun Gülaş'tan şey yapıyordum bu kargo gönderiyordum. Orada iki tane böyle genç Hasan gibi oturmuşlar öyle patates şişesi yapıyor patatesciler. Yaz yüklermiş. Zarar eder diyor.
He.
Patates para etmedi diyor. En az şimdi diyor 10 lira olması lazım diyor.
Yazık.
8 lira maliyeti var diyor.
Ya.
8 lira maliyeti varmış 5 liraya satıyorlarmış.
Pazara varsan sana kilosunu 30'a verecekler ya da bilmem kaça.
Kışın bu patatesin kilosu 15-20 lira olur.
Ya 15 ya 20 yarın kış gelince.
Şimdi 10 lira 12 lira diyorlar da 15 lira diyorlar da.
Şu iri miydi?
He. Ah.
Leyla Cansu seçiyor. Şöyle 4 torba yapalım. 4 torba mı acaba? 5 mi yapacaksınız?
Beş olacak.
İlkay az ister, İlkay istemez.
İlk ay ben isterim.
İlkay'ın evi yok.
Dört torba yaparım.
İlkay bizden götürsün.
İlk ay bizden de alır.
He.
Bunlar alsınlar.
Değil mi?
İri yufa ayırıyor arkadaşlar.
Herkesin yiyeceğini verir. Yok bir tasalanmasınlar.
Ellerinize sağlık, iyi oldu.
He.
He.
Olmazsa birlik Yüksel yine getirir yani tarlamızdan. Oradan sürdü mü çıkar.
Ya biz alıştığımızdan duramıyoruz. Ben
Biz duramıyoruz. He. Bak ama yine duramazdık. Daha tarlaya gitmesem dişiri gelirim diyor Yüksel.
bunu bunlara veriyorum. Şu da bizimki burada.
He.
Toplama işi acayip oluyor arkadaşlar.
Seviyorum da ben toplamasını. Böyle patates
Ben de seviyorum.
Ben de severim.
çıkınca.
Geçen gittik Hasan'ın dar vakitte akşamüstü bir o tarafa koşuyorum bir o tarafa. Hasan telefon inceleyene kadar. İki de o topladı gayrı çıktık geldik.
He. Nasıl iyi olur?
He, bir de dar vakitte çiğ hava karardı kararmayacak.
Yok.
O aceleyle topladık.
O zaman bunlar şişsinler, sessinler. Bakalım kaç torba var, kaç torba iris çıkacak.
Hangisi şuna mı küçüğü dök dedim ben?
Ona ufak herhalde. Bak hele ona.
Şu yo şu beyazı ufak yap dedim senin yanından.
Ha iri.
Nasıl gözlerim uyku geldi.
He.
Yürüyorsun lan.
Evet arkadaşlar, patatesleri şöyle böldüm.
Hasan saçını mı kestik onu?
Oyuncak satıyor.
Saçları.
Şu
Vallahi kesili gibi hali. Yalan mı?
iki Hasan gelebildik. Hasan Güney'e gitti, benden çalıştı.
İyi.
Hasan'a bir torba fazla verdik. Şimdi hak geçmesin. Hasan şuradan bir tane küçükten koy.
Yani ikiniz düşürdünüz.
He canım. Şunu da koy şunun üstüne.
Üç tane yas götürsün daha onu bir koysun gelsin.
Hadi onu koy gelsin.
Yok ya şunu da koyayım, şunu da bir götürün.
Götürür ya.
İyi hadi ben koy.
Götür götür.
Şunu mu koyayım?
He koy, fark etmez. Hep aynı zaten.
Baba.
Hangisini seviyorsan onu koy.
Şu iki tanesi büyük arkadaşlar. Bir de bu da küçük. Bunda işi çöreğe möreğe. Şunu da birini Rukiye verecek.
Para ver lan.
Birini
Yapmışsın ya.
Şöyle kim yapmış?
Oyuncak
Al da yiyecek.
sıcak.
1000 lira.
Biz bugün döner canımız istiyordu.
Kaydı.
Babam da bizi kandırmaya çörek getirdi.
Tamam mı?
Vallahi isteydiniz yapmadım ben size.
He.
Şu biri Rukiye'nin, biri Derman'ın,
Geçti kalan. Kalkalım da.
İyi öyle hadi bir
Elmas'ın.
Yener bitti kalan.
Herkese birer tane
Yok.
Arkadaşlar herkesin hissesini
birer tane de
Bacım yaptım.
doldurduk tertemiz.
seçtik, şey ettik.
He, ufaklı, büyüklü, küçüklü.
Ha.
Herkese doldurduk.
Kendimize de herhalde bir buçuk torba oldu kendimizki de şöyle.
Bir teliz kaldı.
Değil mi?
Bir teliz ufağına bir teliz şey.
Yeter yeter.
Baba.
Yine giden daha.
Ben daha giderim yarın küçük gittikten sonra.
Sen yine giden daha.
Baba şunu yerine.
Var olmadı.
Al da israf ediyor.
Her bir şataklı olmuş Cansu.
Şunu da ye.
Tamam tamam sağ ol.
Ne?
Sen giden daha diyor.
He giderim, yeni yetişiyorum, giderim.
İkisini de ye, tamam mı?
Gidiyorum gideceğim de ondan.
Baba
O zaman arkadaşlar.
Şey daha yani.
daha bende dolu.
Hep bir daha dışı yeter Hasan He.
Ama yeter bizim. Ne yapalım? Sizinki de yeter.
Bir de evde var ya 3 torba oldu bizimki işte.
İşte oğlum size bu değil dünya olur ya.
3 sayılır.
Bizimki de iki oldu. Bir daha oldu iki.
4 olur ama.
O biri küçük. Onu çöreğe kullanacağım.
Küçük olsa da sonuçta patates yani.
Yeter yeter. Çok şükür bin şükür. Allah'ım inşallah sağlıkla yemeği nasip etsin.
Daha bir teliz de orada var. Üç teliz var. Üç buçuk. Dört teliz.
He diyor ama 3,5.
Dört teliz de.
O da öyle torba olsa o da bit bunun kadar olur.
O biter. He he bunun kadar olur.
O şöyle olduğundan öyle.
He.
Hadi ben gidiyorum, sen götür.
Şu büyük büyük koyana bir şey koyabiliyor musun?
Hadi kızım güle güle gidin.
Bunu tut da az sonra bunu.
Cansu yapmayın da götür buzdolabının üstüne dondursun.
Ama
O zaman arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Allah'a emanet olun.
baba itellerimizi çeke buraya serdik eşyalarımızı.
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar.
Bunları şöyle yıkamışlar. Buralara sermişler.
Serdik eşyalarımızı.
Dikillerimizi göster.
Şunlar, bunlar yıkandı, bunlar serdiler görüyorsunuz.
Leğenlerimizi yerleştirdik.
Duvarlara sermedik kil atacak diye orada kurusun diye.
He. Şu tahtaları falan yıkadılar şöyle.
Zaten kurur anne onlar.
Her şeyimizi yıkadık.
Leğenler içeriye yerleştirdim.
Leğenleri aldılar hep tertemiz yaptılar.
Minderleri, leğenleri.
Ellerine kollarına sağlık.
He vallahi iyi.
Biz bu ekmeği bir sene yiyecek. Allah'ım ağız tadına indirsin.
Amin. 6 ay, 7 ay işte. İyi.
İnsanın
Tüm şeyleri yıkadık baba, sofralarımızı, şeylerimizi.
her şeyi yıkadılar sağ olsunlar.
Yüksel kapımızı aç oğlum.
Bir aralığımızın, bu balkonumuzun halısı kaldı. Başka bir şey kalmadı.
Şimdi de şey gönderdim Nevika bacımıza. Soyadı neydi unuttum. Adı Nevika da.
Ne bileyim, bilmem vallahi. Benden hiç sorma.
İki tane izleyicimize numaranla şeyin gönderdim. Gönderdiler mi? Yazdılar mı?
Sabahın birisi aradı.
Evet.
Neydi? Cafe değil neydi lan adı? Adını da unutuyorum.
Biri bir kilo istiyor, bir kilo.
Yazdım. Yazdım he. O salça nerede istiyordu? Salça mı istiyordu senden? Sabahını sana verdim ya telefonu.
İşte bir patlak dedi. Oğlumun şeysini attım dedi.
He.
He.
Aç oğlum kapıyı
Nevika
Biber salçası.
da.
bacımıza da şişi varmış.
Biber salçası dedi.
Bildirim varmış. Ben gönderdim. Mazetesine varır diyor. Şunda inşallah küfür etmez ekmek.
Bunlar eve çıkartmaz herhalde sonra.
Yok üç günde çitmez.
Garajda durur herhalde onlar.
He oraya koyun.
Kiler, kiler.
Kilerde mi?
Kiler onları koyacağım.
Kilere koy.
Kileri bir düzenle ben.
Cansu iyice karaçta dura dursun.
Şimdi mi?
He.
Tamam.
Şey koy, kirlenmesin diye.
O zaman direkt garajdan girsen.
O zaman herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Ya da orta koyunca koyun kilere.
Tamam.
Allah'a emanet olun.
Öyle edelim.